Sayın izleyiciler, Adana Sarıçam ilçesinde Kösefakılı köyümüz tüm şehir yasasıyla Kösefakılı mahallesine dönüştü. Bu köyün son köy muhtarı olan Mustafa Ünal mahalleye dönüşen Kösefakılı mahallesinde ilk muhtar olarak seçildi ve tarihteki yerini aldı. Yeni döneminiz hayırlı olsun efendim.
Sağ ol.
Muhtar arkadaşımızı telefonla aradığımızda sayın izleyiciler röportaj yapmak için köylerinin yolunun asfalt toprak olduğunu söyledi. Doğru mu? Asfalt olmadığını belirtti.
Evet.
Biz de gazeteci olarak şaşırdık. Adana gibi bir büyük şehirde artı merkeze bağ, merkez ilçe olan Sarıçam'ın mahallesi oldu bu Kösefakılı yolunun toprak olması, stabilize olması bizi gerçekten hem üzdü hem de şaşkınlık ile karşıladık. Bu mahalle aynı zamanda Çatalan Barajı'nın kıyısında bir mahalle sayın izleyiciler, görüyorsunuz. Çatalan Barajı burada yanı başında. Efendim, bu mahalle kaç haneden oluşuyor?
20.
20 hane. Nüfusumuz ne kadar?
Yaklaşık işte 100 kişi falan.
100. Seçmen sayımız ne kadardı?
70 falan herhalde.
70 civarındaydı. Karşınıza aday çıktı mı muhtarlık seçiminde?
Yok.
Çıkmadı. Tek aday olarak şey yaptınız. Evet. Evet sayın izleyiciler, işte Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi Türkiye'nin en ücra köşesinde böyle halkın hizmetinin yapılması için mahallenin veyahut da köyün muhtarlarımızla röportaj yapıyoruz ve ilgili sitelere atıyoruz. Amacımız bu hizmetlerin yapılmasını sağlamak. Biz öncelikle Hüseyin Sözlü'den bu mahalleye dönüşen Kösefakılı mahallesinin yolunun en kısa sürede asfalt yapılmasını istiyoruz. Değil mi efendim?
Evet efendim.
Az önce öğrenci servisi taşıyan arkadaşımızla yol kavşağında karşılaştık. İsim neydi efendim?
Hasan Özcan.
Hasan Özcan. Kaç tane öğrenci taşıyorsunuz?
Bu ben 4 tane köyden alıyorum. Yani parça parça.
Evet.
19 tane öğrenci taşıyorum.
19 tane öğrencimiz var.
Fakat yağmur yağdığında minibüsümüz çıkmıyor. Toprak olduğundan dolayı öğrenciler okula gidemiyor.
Artı bak şurada virajlı yerler vardı.
Evet.
Tehlikeli sayın izleyiciler.
Evet.
Araç bir kayarsa aşağıya doğru gider. Kimse de tutamaz.
Bunun sorumluluğunu kim üstlenebilir yani?
Evet.
Bizim ne siyasetçilerimiz ne yöneticilerimiz buna hiç el atmıyorlar.
Evet. Mustafa Ünal muhtarımız. Soy ismi gibi ün almamış ama mahallelerinin yolu toprak olduğu için artık ünlenecek değil mi efendim?
Evet, evet, öyle olsun.
Mustafa Ünal muhtarımızı gazetemizin birinci sayfasında yayınlayacağız. Ben genelde gazeteci olarak bu dördüncü birinci sayfada yayınlayacağımız dediğimiz muhtarımız, çünkü nerede yayınlayacağımızı bilemeyiz. Ama önemli haberleri birinci sayfada yayınlıyoruz gördüğünüz gibi.
Evet.
Elinizde de 3 tane yolu toprak olan köyler var orası.
Yani bizim kadar şanssız bir köy var mıymış daha yani?
Ya şimdi Sivas Gürün'de var, Adıyaman Gölbaşı'nda var, birkaç Aladağ'da var efendim. Aladağ'dan geliyorum. Dün Aladağ'daki röportajda arkadaşlar röportaj yaptık. Minibüsü iterken resim çektik oradan.
Aladağ'da yoktur ya.
Aladağ'da var efendim. <laughs> Yoktur var mı yani grup köy yolu toprak. Ben
Tamam da yani onlar oluk da bizim buralar oluk değil demek istiyorum. Adana'ya daha yakın.
buraya yakın mutlaka yapılmalı yani sayın izleyiciler.
Yani 35 kilometre Adana.
Kaç kilometre?
35 kilometre yerde böyle bir yerin olması
35 kilometre asfalt değil yani.
Evet.
ki 30 kilometre o bizde yani bu köye kadar olan kısmı. Bozuk olan yeri 5 kilometre.
Evet. Evet sayın izleyiciler, artık Kara Hüseyinli'den bu yol köyün Karayusuflu'dan bu yolun köy yol ayrımına kadar yol çok bozulmuş, hendekler oluşmuş.
Karayusuflu'dan.
Kasis değil sayın izleyiciler. Yani gidecek yer yok.
Evet, kaçacağımız yok.
Yani lütfen orayı da Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Hüseyin Sözlü'nün Ulaşım Daire Başkanlığı'nın gelip buradan bir sefer geçmesini istiyoruz. Bu yoldan otobüs de çalışıyor. Doğru mu efendim?
Evet, evet.
Bu otobüsün lastiği 6 ay dayanmaz diyoruz. Değil mi efendim?
6 ay değil, bence 3 ay da dayanmıyor.
Çok bozuk yol. Teşekkür ederiz. Muhtarım, bu yolun asfalt yapılması için müracaat ettin mi?
Ettim.
Ne zaman ettiniz efendim?
Yaklaşık şöyle bir ay falan oldu.
Bir ay önce. Muhtar seçilir seçilmez müracaat etmedin mi?
Etmedim.
Etmedim. Bak işte görüyorsun.
Daha önceki ettiklerin yok mu ki?
O çok canım o.
Ama o entikleri o zaman İl Özel İdaresi'ne bağlıydı.
Ha, şimdi
Ancak 30 Mart 2014 günü yapılan mahalli idareler seçimlerinden sonra belediyeye geçti.
belediyeye geçince ettim. Evet.
Belediye geçtiğinde de ettin mi efendim?
Ettim tabii.
Muhtar seçilince.
Ettim.
Evet. Cevap geldi mi efendim? Yazılı olarak cevap. Yazılı.
Yok gelmedi daha.
Yazılı olarak mı cevap müracaat ettiniz?
Yazılı tabii.
Evet. Elinizde evrağınız var mı?
Dilekçe kayıt yaptırdın mı?
Var tabii.
Evet. Onlara bakacağız. Resimleyeceğiz arkadaşlar az sonra. Ve sizlere de izleteceğiz bunları. Biz yani merkez ilçesi bu Adana'nın sayın izleyiciler. Sarıçam Kösefakılı mahallesinin yolu stabilize grup yolundan ayrılıyor. Arkadaşımız 7 kilometre diyor. Ben aracımda ölçtüm. 5,5 kilometre geldi sayın izleyiciler. Bu yolun mutlaka biz asfalt yapılmasını istiyoruz. Arkadaşımız servis taşıyor. Öğrencilerin can tehlikesi var. Doğru mu efendim? Hayat tehlikesi var.
Evet, evet.
Çünkü yol bozuk. Çok virajlı yerler gördüm. Toprak yol stabilizesi yağmur suları ile akmış gitmiş. Toprak olmuş. Doğru mu efendim?
Evet, evet.
Evet. Artı o mucular hep sağ taraflara.
Bu şanssızlığımızı gidermemiz lazım.
Evet. Evet muhtarım, buranın altyapısı kanalizasyon yapılmış mı?
Yapılmamış.
Yapılmamış. Bu konu için müracaat ettiniz mi?
Etmedim.
Etmediniz. Aslında sayın izleyiciler, yani Adana'da bir tane mahallenin altyapısı yapılacaksa birincisi bu Kösefakılı olması lazım. Neden?
Çünkü içme suyuna paralel.
Yan tarafımızda Çatalan Barajı var. Görüyorsunuz, bu Adana'nın içme suyunu sayın izleyiciler karşılıyor. Yani buranın da altyapısı yok. Bu mahallenin mutlaka altyapısı ilk öncelikle yapılması lazım. Değil mi efendim?
Evet.
Evet. Bu konuyla ilgili müracaat etmediniz değil mi efendim? Etmediniz. Evet. Köy konağı muhtarlık odası var mı efendim?
Yok.
Yok. Çocuk parkı?
O da yok.
Sağlık evi?
Yok.
O da yok. Hiçbir şey yok sayın izleyiciler.
Çünkü köylerin yakınında yok ki.
Ya çevre köylerde de yok.
Çevrede yok ki.
Çevre mahallelerde de yok değil mi efendim?
Yok abi.
Arkadaşlar görüyorsunuz yine burada halk köy diyor. Çünkü niye? Alışmışlar köy demeye. Bunlar artık mahalle oldu. Bu bütün köyler tüm şehir yasasıyla bundan sonra mahalle cümlesine de alışacağız değil mi efendim?
Evet.
Adana'daki merkez mahallelere hangi hizmetler yapılıyorsa biz buraya da aynı hizmetin yapılmasını istiyoruz.
Bazen unutuyor da ya.
Efendim?
Bazen unutuyoruz demek.
Bazen unutuyorum da.
<laughs> Mahalle olduğumuzu.
Evet. Yaş kaç muhtarım?
60.
60. Evet sayın izleyiciler, Türkiye'de en yaşlı muhtarımız Mersin Tarsus Tekke Mahallesi muhtarı Recai Dilbaz 83 yaşında muhtar seçildi. 40 yıllıkta muhtar arkadaşımız 40 yıllıkta muhtarlık yapıyor. Türkiye'nin en uzun süre muhtarlık yapan arkadaşı Sivas Gül'ün Yaylacık Köyü muhtarı İsmail Ülgüdür amcamız. Ona da buradan selam ediyoruz. 51 yıl muhtarlık yaptı. Evet muhtarım. Bu yol mutlaka yapılmalı diyoruz. Değil mi efendim?
Evet, evet.
Bu yol mutlaka yapılmalı.
Evet.
Bütün yetkililerden bunu istiyoruz.
İstiyoruz. Devletin görevlilerini de bu konuda göreve davet ediyorum sayın izleyiciler. Merkez ilçenin mahallesinin yolu toprak. Başka izah edecek cümle bulamıyorum. Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi olarak bu yolun da asfalt yapılması için basın olarak da
Adana'ya bu kadar yakın olan bir bölgede, bir mahallesi olan yerde böyle bir şeyi eğer bizim Adana Büyükşehir'imizdeki yetkililer kabulleniyorlarsa bravo demeden başka hiç yapacak söyleyecek.
böyle böyle kalsın yol değil mi efendim?
Evet, evet.
Evet. Merkez ilçeye bağlı bir mahallenin yolu böyle oluyorsa yetkililer kendileri bilir diyoruz.
Yani Türkiye'ye örnek olsun bu haliyle bari.
Evet. Evet zaten Adana Sarıçam Kösefakılı Mahallesi Mustafa Ünlü kendisini de ünlü yaptı. Neden? Yolu toprak sayın izleyiciler. Teşekkür ediyoruz muhtarım, size başarılar
Ben
Biz teşekkür
diliyoruz.
teşekkür ederim.
ederiz.